Merhabalar arkadaşlar, günlük vlog çekiyoruz. Öncelikle sabah kalkıyorum. Kahvaltı yapıyorum ben erkenden. E, makinem dolu olduğu için şu an makinem çalışıyor. Bulaşıklarımı elimde yıkıyorum. Şöyle ocağımı bir siliyorum. Çocuklar uyuyor hala. Onlara da ekstra bir kahvaltı hazırlayacağım. Ocağımı şöyle güzelce her yerini siliyorum. Daha sonra şöyle çamaşır suyuyla her yeri şöyle güzelce bir siliyorum. Yani çamaşır suyu benim vazgeçilmezim. Her yerini çamaşır suyuyla siliyorum. İki güne bir benim lavabom maalesef sararır. O yüzden çamaşır suyuyla güzelce şöyle her yerini sürtüyorum bezimle. Şöyle bembeyaz yapıyor çamaşır suyu. Bu kesinlikle tezgahla alakalı. Daha sonra şöyle halımı güzelce süpürüyorum, siliyorum. İnce halım var, onu da makineye atıyorum. Daha sonra çocuklarıma kahvaltı hazırlayacağım. Biberimi koydum. Şöyle domates ekliyorum. Melemeni çok seviyorlar. Çok da pratik, hemen yapılacak bir kahvaltı türü olduğu için genellikle çok sık yaparım. Yumurtayı da kırdıktan sonra onlar yerken ben de salonumu toparlıyorum. Şöyle malzemelerimi kaldırıyorum ortalık yerden. Halımı bir süpürüyorum arkadaşlar. Daha sonra halımı kaldırıyorum. Koltuk altlarımı süpürüyorum. Şöyle güzelce bir siliyorum. Koltuklarımı yerleştiriyorum sildiğim yerleri. Her yeri güzelce siliyorum. Halımı, malzemelerimi yerine yerleştiriyorum. Ve çok şükür salonum da temizlendi. Evimin işi neredeyse bitti sayılır. Diğer vloglarda görüşmek üzere.